Cadeau.
Hediye.
De cent.
Kuruş.
Het is geen cent waard.
Beş para etmez.
Tot de laatste cent.
Son kuruşuna kadar.
De chips.
Cips.
De chocolade.
Çikolata.
De computer.
Bilgisayar.
De clown.
Palyaço.
De crèche.
Kreş.
De cake.
Kek.
Calamiteit.
Doğal felaket, afet.
Het centrum.
Merkez.
Calculatie.
Hesap, hesaplama.
Calculeren.
Hesaplamak.
Calculator.
Hesap makinesi.
De cannabis.
Kenevir.
De cel.
Hücre.
De celstraf.
Hücre cezası.
De ceremonie.
Tören, merasim.
Ceremonieel.
Törensel, merasimi.
Chagrijnig.
Asık suratlı, suratsız, somurtkan.
De chaos.
Kaos, kargaşa, karışıklık.
Charmant.
Alımlı, hoş.
Charme.
Çekicilik, alım, cazibe.
De charlatan.
Şarlatan.
Charmeren.
Büyülemek, hayran bırakmak.
Chauffeur.
Erkek şoför.
Chauffeuse.
Kadın şoför.
Chic.
Şık, zarif.
De chirurg.
Cerrah, ameliyat doktoru.
De chirurgie.
Cerrahlık bilimi.
Christelijk, christen.
Hristiyan.
Christendom.
Hristiyanlık.
De cicade. Krekel.
Ağustos böceği.
Het cijfer.
Rakam.
Circa.
Yaklaşık olarak, tahmini.
Het circus.
Sirk.
De cirkel.
Çember, daire.
De citroen.
Limon.
Citroengeel.
Limon sarısı.
Het citroensap.
Limon suyu.
De klakson.
Klakson, korna, düdük.
Het cliché.
Klişe, basmakalıp söz.
De coach.
Antrenör, koç.
De coffeeshop.
Hafif uyuşturucu barı.
De coiffeur.
Kuaför.
De collega.
Meslektaş, iş arkadaşı.
De column.
Köşe yazısı.
De columnist.
Köşe yazarı.
Het coma.
Koma, koma durumu.
In coma raken.
Komaya girmek.
Het comfort.
Konfor, rahatlık.
Comfortabel.
Konforlu, rahat.
Commercieel.
Ticari.
Competitie.
Rekabet, pazar savaşı.
Het compliment.
İltifat, kompliman.
Complimenteren.
İltifat etmek.
De componist.
Besteci.
Concentreren.
Dikkatini toplamak, yoğunlaşmak.
Het concert.
Konser,
Het concertgebouw.
konser binası,
De concertzaal.
konser salonu.
De conclusie.
Sonuç, netice.
Tot een conclusie komen.
Bir sonuca varmak.
De conditie.
Şart, koşul, kondisyon.
Wat zijn uw condities?
Şartlarınız nelerdir?
Conditioneren.
Şart koymak, şart koşmak.
Condoleren.
Başsağlığı dilemek.
Gecondoleerd.
Başın sağ olsun.
De conducteur.
Biletçi, kondüktör.
Het conflict.
Çatışma, anlaşmazlık, zıtlaşma.
Generatieconflict.
Kuşak çatışması.
Conservatief.
Muhafazakar, tutucu.
De consul.
Konsolos,
Het consulaat.
konsolosluk, konsolos binası.
Het contact.
Kontak, temas.
Contant.
Peşin, nakit.
Contant betalen.
Peşin ödemek.
Het continent.
Anakara, kıta.
Het contingent.
Kontenjan.
Het contract.
Sözleşme, kontrat.
Het contrast.
Karşıtlık, zıtlık.
Contrasteren.
Benzeşmemek, tezat teşkil etmek.
De controle.
Kontrol, denetim.
Sociale controle.
Toplumsal denetim.
Controleren.
Denetlemek, kontrol etmek.
De controleur.
Kontrolör, denetçi.
Correct.
Doğru, hatasız.
Corrigeren.
Düzeltmek.
Corrupt.
Rüşvetçi, yiyici.
Corruptie.
Rüşvetçilik, rüşvet yeme.
Creatief.
Yaratıcı,
Creativiteit.
yaratıcılık.
Credit.
Kredi,
Creditcard.
kredi kartı.
Crematie.
Ölü yakma,
Crematorium.
ölü yakma yeri.
De crêpe.
Krep,
Crimineel.
suç işlemeye yatkın.
De crisis.
Kriz, bunalım.
Het criterium.
Kriter, kıstas.
De croissant.
Krosan.
De cultuur.
Kültür,
Cultureel.
kültürel.
Het cultuurconflict.
Kültür çatışması.
De cultuurschok.
Kültür şoku.
De curry. Curry.
Biberli Hint baharatı, köri.
De cursus.
Kurs,
De cursist.
kursiyer.
Cyprus.
Kıbrıs,
Noord-Cyprus.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Videolarımı takip eden sevgili arkadaşlarım, Sesli Sözlük serisinin üçüncü harfini tamamladım. Bu videoda da yine yüzden fazla kelime bulunuyor. Kalıcı öğrenmenin gerçekleşmesi için düzenli aralıklarla kelime videolarını dinlemenizi ve özellikle Hollandaca telaffuzlarını sesli olarak tekrar etmenizi öneriyorum. D harfi ile ilgili elli kelime ve elli cümle derleyeceğim. yüz kelime ve yüz cümle derlemek videoların çok uzun olmasına neden oluyor. Bundan dolayı bir harften ellişer kelimelik ve ellişer cümlelik iki video hazırlayıp yine toplamda bir harften yüz kelime öğrenmenizi sağlamaya çalışacağım. Görüş ve önerilerinizi videonun altına yorum olarak yazın lütfen. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmanızı da rica ediyorum. Sizlerden destek aldığımı görmek ve bunu hissetmek beni daha fazla motive edecektir. Hepinize selamlarımı gönderiyorum.
Bedankt.
Teşekkürler.